Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki, Enes radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Sallallahu aleyhi ve sellem fi Recebe leyletün, Recep'te bir gece vardır ki yuktebu lil amili fiha hasenatu mi'eti senetin. Onda o gecede amel edenlere yüz senelik ecirler, sevaplar, haseneler verilir buyuruyor. O gecede. Ve zâlike li selâsetin bakîne min Recebe. İşte o Recep'in bitmesine üç gece kaladır buyuruyor. Yani Miraç gecesi çok önemli bir gecedir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mevla ile görüştüğü gecedir. Onun için kıymetli kardeşlerim, o geceyi çok güzel ihya edeceğiz inşallahurrahman. Efendimiz buyuruyor ki femen salla fiha, kim o gecede yirmi yedinci gecede, yani on yedi Şubat Cuma akşamı, yani yarın, kim o gecede isnete aşarate rek'aten, on iki rekat namaz kılarsa, yakra'u fi kulli rek'atin, her rekatta okuyacak Fatihatel Kitab ve sureten minel Kur'an. Bu çok yani e, bütün halkımız için kolay oldu. Hani bazı namazlarda işte efendim geçiyor, işte Zilzal suresi okuyacak, Kadir suresi okuyacak, Tekasür okuyacak. Efendim halkımızın çoğu o sureleri bilmiyor maalesef. Ama bunda Efendimiz buyuruyor ki bildiği, en iyi bildiği bir sureyle kılarsa. Yani kıymetli kardeşlerim, Cuma akşamı on yedi Şubat Cuma akşamından sonra istersen akşam yatsı arası kıl bu namazı, istersen yatsıdan sonra kıl bu namazı, imsak vaktine kadar kıl. Bu namaz bir hacet namazıdır. Dünya ahiret hususunda ne derdi ne sıkıntısı varsa sonunda yapacağı dualar kabuldür buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yeter ki masiyetle alakalı, günahla alakalı, isyanla alakalı bir şey istemesin. Öyle bir e, duada bulunmasın. Hayır namına ne dua ederse kabul edilecek kıymetli kardeşlerim. Niyet ettim Allah'ım senin rızan için Miraç gecesi namazını kılmaya diye niyet edersiniz. Tekbirinizi aldıktan sonra Subhanekenizi okursunuz. Euzu besmelenizi çeker, Fatiha'nızı okursunuz. Fatiha'dan sonra bildiğiniz sureyi İnna atayna ilk rekata, ikinci rekata Kul huvallahu ahad, İhlas suresini, her rekatı on iki rekatı bitirene kadar bunlarla da kılabilirsiniz yani. on iki rekat kılar. on iki rekat bittikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Bu çok muazzam bir zikirdir kıymetli kardeşlerim. Her bir tanesine cennette bir ağaç dikilir. O ağacın gölgesini yüz sene gitsen kesemezsin. Öyle büyük ağaçlar dikilir bu zikirlere.
yüz tane okuyacaksın. Namaz bittikten sonra on iki rekatı bitirdin. yüz defa bu tesbihatı yapacaksın. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Sonra yüz defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyeceksin. Sonra yüz defa da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerife getireceksin kıymetli kardeşim. Bunu yaparsa buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, bu kişi dünyadan veyahut da ahiretten dilediği herhangi bir hususta kendisi hakkında duada bulunursa, eşinden, evladından, hanımından, anasından, hastasından ne derdi varsa, ne sıkıntısı varsa peşine bu duayı yaparsa, günahla alakalı bir şey olmadığı müddetçe Allahu Teala onun bütün dualarını kabul eder buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Yarın akşam bu namazı kılalım ve inşallah akabinde kendimize, ailemize, neslimize yani çok kapsamlı, geniş dualarda bulunaraktan efendim dünyamız, ahiretimiz adına makbul dualar Rabbim cümlemize nasibi müyesser eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, şimdi bir de Recep-i Şerif'in yirmi yedinci gününün orucu, yani kandilin orucu on sekiz Şubat Cumartesi günü. İslam'da gece evvel geldiğinden dolayı Cuma akşamı on yedi Şubat Cuma akşamı kandili ihya edeceğiz. Namazları gecesinde, çünkü yirmi yedinci gecede kim bunu kılarsa buyuruyor ya, onun için namazı önce kılıyoruz. Geceyi sohbetlerle önce ihya ediyoruz. Oruç ne zaman tutuluyor? Oruç gece tutulmaz, gündüz tutulur. O zaman yirmi yedinci günü on sekiz Şubat Cumartesi olmuş oluyor. Onun için cumartesi günü oruca niyet edeceğiz. Efendim yani Ramazan-ı Şerif'i tutabilenler bu orucu tutsunlar. Çünkü oruç yüz senenin orucuna denktir kıymetli kardeşlerim. yüz sene bir insanın ömrü olsa, nafile oruç tutsa, Miraç gününün orucu ona denktir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün ameller yüz senelik efendim ecirler. O günde vereceğin sadaka, o gün şimdi sadakasını da söyleyeceğim. Yapmış olduğun hayırlar hepsi yüz senelik ibadetle mukabele görecek. Allahu Teala bizleri çok kazanan kullarından eylesin. Eğer Ramazan-ı Şerif'i tutabiliyorsanız, öyle tutamayacak kadar hasta değilseniz mutlaka bu orucu tutun kıymetli kardeşlerim. Recep-i Şerif'in yirmi yedinci günün orucu bu sene on sekiz Şubat Cumartesi günü tutulacak. Efendimiz buyurdu: Men sâme yevme sâbi'i vel işrîne min Recebe. Kim Recep'in yirmi yedinci günü o Miraç gününde oruç tutarsa Efendim ve tasaddaka fihi, bir de o günde bir tasadduk, bir sadaka çıkartırsa, bir efendim işte ekmek parası da olur. Herkesin durumuna göre, imkanına göre efendim az olan az verir, çok olan çok verir. Depremzedeki kardeşlerimize, çevrenizdeki akrabanıza, fakire, fukaraya bir iftarlık bile insan verse, bir sadaka çıkarsa efendim keteballahu lehu bi siyamihi elfe hasenetin, Allah onun o orucuna sadaka da verdiğinden dolayı bin hasene yazar. Bin tane oruç sevabı yazar. Ve itqa elfey rakabe, ve iki bin tane köle azat etmiş gibi olur buyuruyor. Köle azadı ne demek? Bir köle azat eden, efendim bir köleyi hürriyetine kavuşturan, azat ettiği her uzvuna karşılık kendisi cehennemden azat ediliyor. Bu yirmi yedinci günde on sekiz Şubat Cumartesi günü oruç tutup bir de sadaka verirse iki bin tane köle azat etmiş kadar, iki bin tane köleyi hürriyetine, hayata kavuşturmuş gibi ecirler, sevaplar alacağını Efendimiz beyan ediyor kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Bir de şunu çok soruyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Bizim borcumuz var. Oruç borcumuz var. Evet, e, kandil gününde kar, kazaya niyet etsem, orucuma niyet etsem, kaza borcuma niyet etsem, hem e, borcumdan düşüp hem o sevapları alabilir miyim? Kıymetli kardeşlerim, bir kere sizin Ramazan'dan en fazla tutsan on gün borcunuz olur. En fazla on günden sonra zaten özür olur. Yani hanım kardeşlerin özellikle bu durumu oluyor. Yani üç gün, beş gün, bir hafta, on günü geçmez. Peki geçen sene Ramazan'dan aha ikinci Ramazan geliyor neredeyse. Yani üç yüz gün boyunca bu borçlarımızı ödemedik. Yani getirdik, getirdik, getirdik. Tam bu mübarek günlerde kazanacağımız mevsimlerde kazaya niyet edeceksin. E kazaya niyet edersen kazaya gider. Bu sevapları alman için nafileye niyet etmen lazım. Ama bu zamana kadar zaten kazalarını kıl, tutman lazımdı. Kazaları tutman lazımdı, oruçlarını tutman lazımdı. Ama namaz hususunda zaten sen günlük kazalarını kılan birisisin. O nafileyi de kılarsın. Nafile namazı da kılarsın. Efendim zaten sen mesela kazanı kılarken hem kazaya hem nafileye niyet etmiyorsun ki. Bir amelde iki niyet caiz olmaz. Ancak ikisi nafile olsa yine bir nevi abdest aldın mesela. Abdest aldın, camiye girdin. Abdest şüküre niyet etsen hem abdest şükür kılmış olursun hem tahiyyetül mescit sevabı alırsın. İkisi de nafile. Ama sen şimdi kazaya niyet ettiğin zaman kaza boynunun borcudur. Onu kaza etmen farzdır. Farzla nafile aynı bir amelde iki niyet olmuyor.
Onun için bu zamana kadar borçlarınızı ödemeniz lazımdı. İkinci Ramazan geliyor neredeyse kıymetli kardeşlerim. E o zaman ne yapacağız? Sen bu cumartesi bu sevaptan mahrum olma. Bu sevaptan mahrum olma. Hemen mesela yarın cuma kazaya niyet et. Yarın kazaya niyet et oruç borcuna. Cumartesi Miraç gününün nafilesine niyet et. Ondan sonra hemen önündeki günlerde de varsa yine kazaların, onları tamamla. Yani kazaları bitir. Ama bu mübarek gününde feyzinden, bereketinden, sevabından mahrum kalmamak için nafileye niyet et. Sonraki günlerde hemen kazalarını bitir kıymetli kardeşlerim. Yani şuna benziyor. Senin e, birisine beş bin lira borcun var. beş bin lira borcunu veriyorsun. Hem de diyorsun ki bunu sadakaya sayıyorum diyorsun. O borcunu ödemekle sadaka sevabı almazsın ki. Borcunu ödemiş oluyorsun. E şimdi sen kaza borcunu tutmakla nafiledeki olan sevapları alacağın, yani kitaplarda böyle bir şey yok kıymetli kardeşlerim. Onun için kazaları Ramazan'dan sonra hemen tutmak, bu kazanç mevsimlerinde hep nafilelere yönelmek gerekiyor. Allahu Teala Hazretleri cümlemizi hayırlı amellere muvaffak eylesin. Rabbim şu mübarek günleri en güzel şekilde ihya etmeyi bizlere nasip eylesin. Yarın inşallah canlı yayınımız olacak. E, Ataşehir'deki mescidimizde kandil programımız olacak. İnşallah Rahman yarını en güzel şekilde ihya ederiz kıymetli kardeşlerim. Birbirlerimize dua ederiz. İnşallah en güzel şekilde ihya eden kullardan olmuş oluruz. Hepinize Allah'a emanet ederiz. Sağlıcakla kalın.